Şimdi oruca niyet zamanı sorulmuş. Niyet zamanı iftar açar açmaz gece giriyor. Başlayabilirsiniz yarınki oruca. Ramazan'da her günün orucunun ayrı niyeti şarttır. Ama niyetin yeri kalptir. Yarın oruç tutacağını düşünmen bile niyettir. Bitti. Ama dilinden de yarın oruca niyet ettim diyebilirsin. Bu gece iftarda bunu diyebilirsin. Ama sahura kadar da diyebilirsin. Sahurdan sonra da diyebilirsin. Yani niyetlenebilirsin. Ta kaba kuşluk dediğimiz zeval vaktinden öncesine kadar efendim günün ekseriyeti, oruçlu vaktin ekseriyeti niyetli geçmesi için o zamana kadar insan niyet edebilir. Sahura kalktım. Zaten dille niyet ettim demeye lüzum yok. Sahura kalkmak da nedir? Niyettir. Niye kalkıyorsun sahura? Demek ki yarın oruçlusun onun için. Ama diyor sahura kalktı da oruç tutmama kalbinden geçiriyor. Onun sahura kalkması niyet olur mu? Olmaz. Bektaşi gibi. Oruç tutmazmış. Hep her gecede sahuru kaçırmazmış. Dediler ki ya sen oruç tutmuyorsun. Niye sahura kalkıyorsun? Sahura da kalkmayayım. Hepten gavur mu olayım dedi, biliyor musun? Ha o yarın tutmayacağım diye niyet edenin niyeti mi olur sahur? O başka bir şey. Ama sahura fiilen kalkmak bile niyettir. Niyetin yeri kalptir. Kalp yeterlidir. Dilden de niyet ettim yarın oruca dese bu da iyidir. Zararı yoktur.